Herkese merhaba arkadaşlar. Oo, FPS gitti. Gitti bu FPS. Ha, geldi. Evet arkadaşlar, Minecraft Survival 1. sezon 7. bölümde karşınızdayım. Ve şimdi ben ilk başta öleceğim. Şuraya bir kill çekelim. Geri geldim hemen. Şimdi önce biraz odun toplayalım. Şuraya hemen bir kapı yapacağım. Önce biraz odun toplayacağım arkadaşlar. Aa, lan lan iskelet hoşt. Geri zekalı. Nerede lan? Kafanızı gözünüzü kırarım sizin lan. Kafanızı gözünüzü kıralım. Suda diye artist mi oldunuz lan? Soktuk da. Lan. Sokun seni. Gel lan buraya. Soktum. Tövbe tövbe. Nerede lan? Sizin cuma cuma beni. Gel gel gel. Gel lan gelme. Hoş. Kalk. Sen ateş etme et et. Yanına geldiğim zaman göreceksin ateşi. Lan. Öldür şunu. Allah Allah. Tavuk. O FPS 1'e düştü. Aşağı. Bekleyelim burada. Biraz bekleyelim. 2 düzelecek gibi. Evet olsun. Yatak yaptık. Bir her odun alacağız biraz. Odun arayacağız daha doğrusu. Biraz ben şu tarafa doğru gideceğim. Oo, neydi ismi unuttum. Bir dakika arkadaşlar, ayarlar, video ayarları. 30 yap şunu. Hatta için 50 yap. Off off off. Yapar 2 mi? Quality off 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 off. Off off. Bence değil. Off off off. Performans off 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 off. Biraz off yapalım da bir kasmasın. Daha az gibi. Sizce? Bir tek pack demedik ya.
Of! True. Ne? Gitti sandım lan bir ara. Şuraya gidelim biz de. Şeker kamışı. Haritayı göremiyoruz ki doğru düzgün. Bak şu an ne kadar dakika başlattığımı unuttum yani. Daha ne kadar dakika başlattığımı unuttum. Öf. Neyse. Kes şunları, kes şunları. Gidip kendime taştan bir balta yapacağım da taşım da yok. Lanet olmasın. Olmasın. Bir tanesini kırsam yeter. Şuradan tek bir odun daha. Bir odun daha. Şunu kır, şunu kır, kır, çabuk kır. Çabuk kır, beni sinirlendirme. Danat. Danat. Yay. Şimdi artık odun kesebiliriz. Yani istediğimiz kadar. Çat. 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 Kasma lan. Neyse. Yeter o kadar mırıldandığımız. Şurada ağaç kaldı mı? İki orayı kesmişiz. Bir şurada ağaç kaldı.
Buna 25 bölüm yapmayı düşünüyorum. Bundan sonra ikinci sezona başlayacağım. Bu sefer kaybetmemeye özen göstereceğim. Ya bir daha kaybettiğim anda bitecek. Seri. Bu arada arkadaşlar sitemizde yeni bir şey oldu. Girebilirsiniz. Orada şey yapacağım ya. Neydi?
Beni ve.
Sürpriz beğeni ve yoruma VIP üyelik. VIP üyelik olunca ne olacak diye sorarsanız, VIP üyelik olunca arkadaşlar şey oluyor ya, neydi? İlk başta kanalınızın, YouTube kanalınız varsa onu tanıtılır. Bu zaten parasız bir şekilde tanıtılacak. İşte ilk beğeniler, yorumlar, beğenip yorum yaptığınız zaman VIP üye olma şansınız oluyor. Akşam oldu. Biz hemen eve gidelim. İşte öyle bir sistemimiz var. Sistemimiz. Altta siteyi vereceğim. Vermediysem de vermediysem de şunu söyleyeyim. Vermediysem de site tam düzenlemeye bitmiş demektir. Gelene kadar şunu alayım bari. Çat. Nerede o? Şşt, gel aşağı. Gel gel gel. Seni nasıl öldüreceğimi göstereyim size. İçinden kılıç çıkarsa süper olur ama çıkmayacağı için hiç bende çıkmaz. Çıkmadı. Gördüğünüz gibi. Neden çıkmadı? Neyse. Şimdi eve gidelim. Eve tamamlayalım. Biraz da maden yaptıktan sonra bu bölümü burada bitirelim.
Hayır, öldüremedim. Neyse. Görüşmek üzere diyorum. İnşallah arkamda creeper patlamaz. İnşallah, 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 Allah'ım inşallah. İnşallah arkamda creeper patlamaz Allah'ım. İnşallah şunu yapa doğru. İnşallah Allah'ım, inşallah. Evet, teşekkürler. İşte böyle güzel bir son dakika haberi. Evinizin önünde creeper patlamadı mı? Çok şanslısınız. Asma.
Of.
Delirtecekler beni ya. Yeah! Bir de daha tabanı düşeceğim de. Tabanı taştan düşeceğim ben. Nasıl da ya? Şöyle ya. Yakında canavar yatamazsın. Yakında canavar var lan. Yatamazsın diyorsam yatamazsın. Ha, şimdi şuradan aşağı biraz kazalım. Şöyle. Bir de creeper spawnlanıyormuş. Pöf. Hiç hoş olmaz. Hiç. Adam bizde dalga geçiyormuş gibi olur.
<laughs> Yeni. Neden öyle yaptım bilmiyorum. Alttan yazdım. Ben de bilmiyorum. Gizemini çözünüz. Gizemini çözene 2 ay boyunca sitede tanıtım. Sitede tanıtım. Kanal tanıtımı. İlk çözene. Neden öyle yaptığımı ilk çözene size tanıtım. Hadi. Demir! Tamam ben şarkı söyleyeyim. Tamam hadi. İnşallah creeper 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 yok yeah. Tamam. Yeter bu kadar sevinç. Hadi yat yat yatmıyor. Bu değil canım, kırık taştan diye yapacağım. La bunlar şeymiş lan, kırık taşmış. Ben normal taş sanıyorum. Şöyle ısıtsın ayağımızı da. Koy lan. Koy lan. Aydınlık içerisi, aydınlık içerisi. Şarkının. Demir mi var sanki? Sanki orada bir tane daha demir vardı. Hayır yok. Bu bir imkansız. Ama 8 tane demir çıktı. Ye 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 ye. Hadi game moda geçelim. Neyse. Neden geçecekmişim ki? Sonra biraz daha yakıt koyalım. Bak şundan diyorum ben ya. Hani şunlar şöyle düzen dışından çıkıyor ya. Taşlarla. Ondan diyorum ben. Evin altına ondan yapacağım ben. Mesela giriş yerimiz işte. Hayır, hayır. Yat, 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 yat.
Lan örümcek senin ağzını burnunu kırarım ha. Yakındaki canavar bu muydu? Küçücük örümcek lan bunlar. Allah Allah. Yat gitsin işte. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Hadi bitirelim. Hadi hadi hadi, bunlar pişe dursun. Biraz daha koy. Biraz daha koy. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 3, 9 tane alalım biz. 9 tane olsun elimizde. Tamam. Sırasıyla döşemeye başlayacağım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sırasıyla düşüyoruz işte ya. Evet, görüşmek üzere. Ben bunları yaparım. Sonra başka bölüme başlarım. Görüşürüz.